Merhabalar, bugün sizlere agnostisizm hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Agnostisizm veya bilinemezcilik, ilahi veya doğaüstü varlıkların bilinmediğini, bilimsel olarak ispatlanamadığı ve gözlemlenemediği sürece bilinemez olduğunu savunan felsefi fikir akımıdır. Bu fikir akımının destekçilerine agnostik denir. Agnostisizmin bir başka tanımıysa, insan beyninin ya Tanrı'nın var olduğu inancını ya da Tanrı'nın var olmadığı inancını haklı çıkarmak için yeterli rasyonel zemini sağlayacak potansiyele sahip olunmadığı görüşüdür. Agnostisizm, maddesel fenomenlerin ötesinde herhangi bir varlığın veya ilk sebebin bilinemeyeceği ve bu nedenle de bilinemeyecek şeyin de üzerine yoğunluk vermenin gereksiz olduğunun doktrini veya öğretisidir. İlk defa bin sekiz yüz altmış dokuzda İngiliz biyolog Thomas Henry Huxley agnostik terimini kullandı. Bu basitçe bir insanın, bilmek veya inanmak konusunda bilimsel bir temeli olmadığını, yani bildiğini veya inandığını söylemeyeceği anlamına gelir, diyerek agnostisizmi özetlemiştir. Bununla birlikte eski zamanlardaki bazı filozoflar, herhangi bir ölüm sonrası yaşam hakkında agnostisizmi ifade ettiler. Milattan önce beşinci yüzyılda Protagoras, tanrıların varlığı hakkında agnostisizm ifade eden ilk Yunan filozofudur. Agnostisizm, ateizm ile aynı şey değildir. Ateizm, Tanrı'nın var olmadığını veya var olamayacağını savunur, fakat agnostisizm, Tanrı'nın var olup olmadığının bilinmediğini veya asla bilinemeyeceğini savunur. Demografik araştırmalar için ise ateizm ve agnostisizm, diğer bütün dinsiz felsefelerle aynı kategoridedir. Bazı kaynaklar ise agnostisizmi, tarafsızlık olarak açıklar. Huxley ise agnostisizm hakkında şunları söylemiştir. Agnostisizm bir inanç değildir, ancak özü tek bir dinç uygulamaya yatan bir metottur. Bu ilke kesinlikle akıl olarak gösterilebilir, ancak sonuçlar kanıtlanmış veya kanıtlanabilir denebilecek kadar kesin gösterilmemelidir. Agnostisizmin en sık kullanım biçimi dini inançlara agnostik yaklaşımdır. Bertrand Russell'ın tarif ettiği agnostik bakış açısına göre, Tanrı'nın varlığı ve dünya sonrası hayat hakkında mevcut dinlerin öne sürdüğü iddiaların günümüzde doğrulanması mümkün değildir. Dolayısıyla herhangi bir dine mensup olmak anlamsız görülebilir. Diğer taraftan agnostisizm, kendini, Tanrı kesinlikle yoktur, diyen ateizmden de ayrı tutar. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.